Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahur için güzel bir krep yapacağım. Krepli börek daha doğrusu. O yüzden 1,5 su bardağı unum var. 1 litre sütüm var. Hemen sütümü alıyorum. Ardından suyumu ekliyorum. Şöyle tuz ekliyorum. 1,5 çay kaşığı homojen şeklinde olacak. Karıştırıyorum. 2 tane yumurta ekliyorum. Kıvam bu şekilde olacak. Hemen tavamı biraz yağladım. Ocağa aldım.
Altı pişince hemen üstünü çevirdim. Üstü de pişecek. Evet arkadaşlar, tavamızı ocağımızdan almıyoruz. Şu şekilde hepsini yaptım. Şöyle. Ben kaşar kullanıyorum. İsterseniz beyaz peynir de biraz üzerine dökebilirsiniz. Şöyle yağladığımız tavanın kahvaltıya, sahura güzel bir alternatif oluyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde hepsi gördüğünüz gibi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.